Mimariyi çağırdık. Bize lazım olan kısmı seçtik. Kopyaladık. Yeni bir elektrik C A D açtık. Oraya yapıştırdık. Ve E R T olarak kaydettik ya da kaydettik. Bu aşamadan sonra bakın e, D W G dosyayla artık bir işimiz kalmıyor. Bunu kapatıyoruz. Sonra E R T yani olarak kaydettiğimiz dosyaya geliyoruz. Artık bu aşamadan sonra herhangi bir şekilde programı kapatır giderseniz tekrar geldiğinizde artık dosya mimari çağır komutunu kullanmıyoruz. Bununla işimiz bitti. Doğrudan şu buradaki aç komutu ya da buradaki dosya aç butonuyla aç komutunu çalıştırıyoruz ve mimari E R T'yi çağırıyoruz. Evet, yani önemli olan bu. Artık mimariyle işimiz bitti. Mimariden bize lazım olan kısmı aldık. Ha, ileride unuttuğumuz bir şey olsa tekrar mimari D W G'yi çağırıp oradan alabiliriz. Bu aşamadan sonra istemediğimiz katmanları temizlemeye geldi sıra. Şimdi bakın ilk göze çarpan nedir? Şu katmanı seçiyorum. Bakın bu katmanı seçtim. Bu neymiş bunun adı? Ölçüymüş. Tabii projeyi de şöyle bir dakika şöyle bir E S C'ye basayım, vazgeçtim seçimden. Bakın şöyle daha çok odaların olduğu kısma gelelim. Evet, buradan o ölçüyü seçiyorum ve şuradaki ışık simgesine tıklıyorum. Şimdi bakın ne yaptı? Onları kaybetti. Çizimden herhangi bir zararımız olmadı. Bakın burayı tekrar seçiyorum. Burası aksmış. Bize akslar lazım mı? Hayır. Bak gene geliyorum. Buraya tıklıyorum. Akslar da gitti. Sonra biraz daha yaklaşayım. Şu neymiş? Su gider diyor. Bizim su giderle bir işimiz yok. Bakın bunu da buradan kaldırıyorum. Sonra şurada ne var? Gene ölçüler var. Bu ölçüler bize lazım değil. Bunu da kaldırıyorum. Şu yazıya tıkladım. Bu malzemeyle ilgili bir yazıymış. Yani bunun bir S C'ye basıp bakayım. Bize lazım değil. Bakın projeyi görerek bu tuşa basıyorum. O da gitti. Efendim bakın şurada bazı ölçüler var yine. Bunları da kaldırıyorum. Daha sonra Şu içeride taramalar var. Taramalar bana lazım mı? Aslında değil. Bunu da kaldırıyorum. Yani ıslak zeminleri görmek istiyorsak kaldırmayız. Gö- göreceksek, şey görmek istiyorsak kaldırmayız. Görmek istemiyorsak kaldırırız. Evet, bakın şimdi burada böyle bir poz pencere falan yazıyor. Bakın bunları da bunları kaldırıyorum ama pencerelerin ve kapıların gitmediğinden emin oluyorum. Bu kesit çizgisi, o da bana lazım değil. Efendim burada sarı bir şey var. Bu neymiş? Kiriş iz düşüm ölçüsü. Şimdi bakın, hatları çekerken bu kirişler size lazımsa bunlara dokunmuyorsunuz. Lazım değilse bunları da kaldırabilirsiniz. Şimdi ben bunu kaldırmıyorum şu anda. Dursun. Belki lazım olur. Evet. Şurada bir yazı var veya ölçüler var. Bunları da kaldıralım. Sonra balkonda bu neymiş? Buna tarama kolonunu dokunmayalım. Evet, bunları kaldırıyorum. Şimdi şöyle bir göz gezdireyim. Göz gezdireyim. Evet. Herhangi bir fazlalık var mı diye. Bakın bağımsız bölüm mesken falan yazıyor. Bunlar bize lazım değil. Şimdi tabii biraz uzaklaşarak kaldırayım ki başka bir şey gidiyor mu bakayım. Evet. Şu kısmı temizledi. Çatı katındaki. Evet, şu anda planımızda bize lazım olmayan bir kısım ne olmadı? Kalmadı. Hepsi lazım gibi görünüyor. Şu nedir? Kod plan falan buna da lazım değil bana. Onları da temizledim. Şu dışarıda bir şey var. Bu üç numara diyor. Neyin üç numarasıysa artık bir kaldıralım. Evet, onu da kaldırdık. Şu neymiş? Isı yalıtımı bana lazım mı? Hayır. Elektrik olarak bana lazım değil. Onu da kaldırdım. Şimdi bakın projemi oldukça ne yaptım? Sadeleştirdim. Şimdi bu haldeyken bir kez daha seçiyorum. Kontrol C ya da Kontrol X ile bakın bunu buradan alıyorum. Yeni bir ortam oluşturacağım. Burada hayır diyorum. Çünkü yeni ortam oluşturacağım. Oraya kaydedeceğim için. Bakın bunu tekrar Kontrol V ile yapıştırdım. Ve bunu tekrar kaydediyorum. Nereye kaydediyorum? Biraz önceki dosyamın üzerine kaydediyorum. Şimdi bakın burada ne yaptım? Bana lazım olmayan fazla katmanları görünmez yaptım. Seçtiğimde bunlar seçilmedi. Ve şu anda artık o katmanlar benim projemde yok. Projem oldukça ne olmuş oldu? Sadeleşmiş oldu.